Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün Mersin'deyim. Mersin'in nadir sokak lezzetlerinden yiyeceğim. Pek bilinmeyen mekanlara götürmeye çalışacağım sizleri arkadaşlar. Videonun başından ayrılmayın. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli mekanlara gideceğim kardeşlerim. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Tantuni yemeye Denizhan ikiye geldim kardeşlerim. Şimdi burada bir tane şöyle güzel bir tantuni yiyeceğim. Hadi gelin içeriye geçelim. Evet, benim tantunim de, tantunim söyledim, dürüm söyledim kardeşlerim. Şöyle ya var ya, dolu dolu görünüyor. Bu arada bu masadakilerin hepsi ikram arkadaşlar, bilginiz olsun. Bittikçe yine istiyorsunuz. Tipik bizim bu Çukurova bölgesinin mantığı sistemi burada da işliyor. Şöyle. Kanter içindeyim. Abi işte her şey yerinde yiyince nasıl fark ediyor? Her şey yerinde yiyince nasıl fark ediyor? Şuradan böyle dışarıya taşan tantunilerden de yiyeceğim. Ya bugün dikkat etmezsem ben bittim. Vallahi bu sıcakta bayılırım. Bu yemekle bayılırım. Şöyle. Hı. Şimdiden özür dilerim. Görüntü kirliliği falan olabilir. Ve canınız çok büyük çekebilir kardeş. Ben bunu bayağıdır yemiyorum arkadaşlar. Şeyde, Mersin'de uzun zamandır, bak geldiğimden beri kaç bir hafta yakındır buradayım. Tantuni yemedim vallahi. Videoyu çekeceğimi biliyorum çünkü. Orada yiyeceğim dedim. Şu limonun çekirdeğini atayım. Ha. Hmm. Bu turşuyu İstanbul'da bulamadım mesela, onu da söylemek istiyorum. Bu İstanbul'da bulamadım. Bu her sunumda, her kebapçıda yenir arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ne yiyorsanız hani böyle etle. Bu süperleri ve gerçekten acı ama çok lezzetli bir acısı var. Tantuniye bayıldım. Burada ilk defa deniyorum kardeşlerim. Yani şöyle söyleyeyim. Mersin'de birçok yapan yer var. İyi yapan yerler de var. Ama nedense benim böyle damak zevkine güvendiğim birçok kişi bana Denizhan ikiyi git dedi. Burası zaten eski bir site arkadaşlar. Mersin'de eski bir yazlık yer. Oranın içerisinde bulunuyor. Arabayla da içeriye giriliyor. Ben böyle bir emin olamadım. Sonra bir yan siteye gittim yanlışlıkla. Hemen yana yönlendirdiler. Arabayı da içeriye park edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bilerek lavaş söyledim. Bak lavaş doyurmayabiliyor. Benim gibi boğazına düşkün adamları. Ama şunu net söyleyeyim. Tantuni bence lavaşla çok lezzetli oluyor. Somun ekmekli olan bence doymalık ama lavaşla bu iş, şeyden, bu yemekten keyif alıyorum. Net. Onu söyleyebilirim yani. Hmm. Çok güzel be. Vallahi çok güzel be.
Kendimi bu videoda kontrol etmezsem tansiyon tavan. Vallahi billahi. Çünkü kısmet olursa ciğer miğer artık ne varsa bir gömeceğiz. Hmm. Hepsini yedim la. Fiyatı merak ediyorum. Ben bir fiyatı öğreneyim. Kardeşlerim zaten gömdüm gibi bir şey. Fiyatı öğrenip geliyorum ben. Evet, gömdüm geldim kardeşlerim. Bir tane tantuninin fiyatı yetmiş beş T L. İster dürüm ye, ister somun ekmek ye. Bu fiyat İstanbul'da doksanlara, seksen beş, doksan, doksan beşlere çıkıyor. Burada fiyatı yetmiş beş T L. Ve şunu söyleyeyim, gerçekten çok güzel bir tantuni yedim. Güzel başladık videoya. Böyle güzel bir şeyle başlayınca aşırı mutlu oluyorum. Güzel bir şeyle başladık. O zaman gömmeye devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdi ciğer yemeği, ciğerci Çavuş'a geldim kardeşlerim. Burada çok iyi ciğer yapıldığını söylediler. Baya popüler yerler var ama benim biraz daha böyle isteğim daha nadir bilinen, daha az gidilen ama lezzetli yerlere gitmek. Yarım porsiyon sipariş verdim. Siparişim gelince ben de buradayım. Ciğerimiz geldi. Yarım porsiyon söylemiştim. Şu an çok tatlı bir tesadüf oldu. Yılmaz diye bir takipçim çekiyor. Normalde ben kendi kendimi çekecektim bu videoda. Hatta ilk mekanımızda öyle çektim. Yılmaz kaybolmuş. Mersin'de ama Mersin'de kaybolmuş. Şarjı bitmiş. Dedim gel Yılmaz, bugün videolarımı sen çek. Ben seni dedim evine kadar bırakırım dedim kardeşim. Ona da bir porsiyon ciğer, o da açmış. Dedi ben de yarım porsiyon gömerim. Dedim göm, göm kardeşim. Şimdi şöyle ciğerimiz geldi. Bak bu arada buraya konulan her şey ikram arkadaşlar. Yani sen geldin, bu videoyu izledin, buraya geldin, söyledin. Buradaki eksiksiz bunlar. Eksik gelen olursa söyle. Fırat abi de bu gelmişti de. Fırat'ta bu vardı, bizde niye yok diye. Bence söyleyebilirler değil mi? Bak sıkıntı yok diyor. Söylemesine bile yok, hepsini getiriyoruz dediler. Şöyle ciğeri aldık. Bak burada Yılmaz soğan yiyorum ama abicim sıkıntı yok değil mi senin için? Sizinki de geldi beyefendi. Heh. Şöyle hadi bakalım. Şimdi bak ben buraya bir esnafın önerisiyle geldim. Hem de emekçi bir esnaf. Esnaf öneriyorsa arkadaşlar şans vermek istedim. Çünkü ben araştırdım. Bilinen yerlere herkes gitti. Bizim YouTuber dostlarımızdan falan da. Benim derdim böyle pek gidilmeyen ama lezzetli olan yerde bunu da buldum. Çavuş gerçekten çok güzel bir ciğer yapmışlar arkadaşlar. Normalde bu mevsimde ciğer riskli. Onu söyleyeyim size. Onun için iyi bulmak gerekiyor yani. Doğru mu? Her yerde yiyemezsin bu mevsimde. Yani yememen lazım. Yememen lazım.
Abi bu bizim spesiyelimiz, hiçbir yerde yok.
Spesiyelmiş. Patlıcan köz. O güzel. Şaka bir yana salataları falan da gayet iyi. Şu biberden yiyeceğim ama bunlar acıdır ya. Değil mi bu roket güzel acı. El bombası, o el bombasından denerim. Sen acı seviyor musun Yılmazcığım?
Ben çok acıyla aram yok.
Acıyla aran yok abicim, eyvallah. Ama ben bir denemek istiyorum şöyle. Kimyon, ciğerde ben olmazsa olmaz. Kimyon, ciğer ve soğan çok güzel bir birleşim arkadaşlar. Çok yakışıyorlar birbirlerine. İçecek söylemedim ya. Ne yiyeceğimi kestiremiyorum arkadaşlar. İçecekle şişmekten acayip korktum ya. Bu ciğer kültürü mesela tantuni Mersin'e has ama ciğer de bir o kadar tantuni kadar çok yaygın arkadaşlar. Çok ciğerci var. Güzel yapanlar da var. Hani ciğer kültürü başka. Ciğer kültürü burada da başka yani. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Bu beş altı çeşit salata, bir de bir porsiyon ciğerin fiyatı yüz kırk T L kardeşlerim. Bir tam porsiyonda on şiş var. Ben beş şiş söyledim kardeş. Yarım porsiyon söyledim. En azından böyle keyif ala alayım. Tadını çıkar, çıkar, çıkarta çıkartayım dedim. O zaman biz Yılmazcığımla gömmeye devam ediyoruz kardeşlerim. Gömüp ardından geliyorum. Şimdi Mersin'in olmazsa olmazı sıkması arkadaşlar. Yani sıkmayı bilmeyenler için hemen kabaca şöyle tarif edeyim. Yufkayı ısıtıyorlar sacda ve içine çeşitli malzemeler koyuyorlar. Ama bu genellikle peynir ve patatesli oluyor. Ben de şimdi hem peynirli hem patatesli söyledim. Moshe Beach diye bir yer var. Oranınkini seviyorum. Yoksa yapan birçok yer var. Güzel yapan birçok yer var. Ama benim burada böyle denize girip gelip böyle yediğim yerlerden bir tanesi burası. Sıkmalar gelince ben de buradayım. Evet. Şöyle göstereyim. Boyut bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir şekilde sacda ısıtıyor. Güzel de bir yağ sürüyorlar böyle. Hmm. Bu peynirli. Ha, şuraya göstereyim. Bu peynirlisi, bu koydukları peynir de arkadaşlar böyle bir bez peynir var. Burada satılıyor işte Mersin Limonlu tarafında. Yani başka yerde de vardır da ben hep burada ilk keşfetmiştim. Böyle kaşar peyniri gibi ama değil. Beyaz peynirle kaşar peynirin ortası çok güzel bir tadı var. Ama ben sıkmada şunu da çok seviyorum. Ee, onu yapan yerler var ama pek bulamayabilirsiniz de. Soğan, maydanoz ve peynir. Çok yakışıyor. Soğan, maydanoz ve peynir aşırı güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum onu da. Hmm.
Yanına bir de böyle güzel bir ayran. Abi sabah çayla gidiyor. Öğlen yine ayranla yiyorsun. Akşam yine. Yani bu sabah akşam öğlen yiyebilirsin ama sabahları falan daha da güzel oluyor. Daha da enfes oluyor bu. Çok güzel ya. Vallahi bayıldım. Şimdi kuzenimin çocuğuna falan var da burada, ona falan bağırıyor. Denize atlıyor gidiyor havluyla. Çocuklar bir değişik. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mersin'deyim ama nem yok. Güneşe çıktım mı yine elli beş derece. Ama kesinlikle eskiye göre Haziran ayı falan şu an böyle Nisan gibi. Nisan ayı, bahar ayı gibi. Evet, patatesli gözlemeyi aldım şimdi. İçinde kavrulmuş salçalı patates var, soğanlı falan. Bak şöyle. Çok güzel. Bu içindeki zaten patates tarzını çok seviyorum. Sezgi'ye bunu yaptırıyorum eşime ara ara. Ondan sonra bunu öğlen yemeğe gidip falan da yiyorsun da ben bunu böyle kahvaltıda da çok seviyorum arkadaşlar. Kahvaltıda peynirle falan patates sade diyorum. Sıkmanın içinde ayrı bir lezzetli oluyor. Çok güzel ya. Ben bu sıkmadan var ya, ben aç olayım sekiz on tane yiyorum arkadaşlar. Yani sekizde kesiliyorum genellikle ama çok çok açsam on tane yerim. Kerebitçi Oğuz'a geldim arkadaşlar. Kerebitçi Oğuz en popüler ve iyi yapan yerlerden bir tanesi ama şu an ben ana merkez yerine geldim diyebilirim. İmalathanesi de hemen karşı tarafta. Burada da direkt yapıyorlar arkadaşlar. Bir porsiyon söyledik. Porsiyon gelince ben de buradayım. Evet, şimdi ikişer tane şöyle koyduk. Normalde bir kiloda on altı tane varmış. Altta kendi kreması bitkiden yapılıyor arkadaşlar. Bu ağaç hayvansal hiçbir şey yokmuş. Direkt onu öğrendim. Şöyle bir hmm, şöyle gösterelim. İçini de göstereyim sizlere. Fıstık Fıstık var içinde, irmik var dışta. Bu krem şanti falan değil. Bitkinin içinde, bu bitki özünün içinde sadece şeker bulunuyormuş kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Çöven bitkisinden yapılıyormuş. Asıl Suriye kökenli ama bu tatlı ama Mersin'de ben yani Mersin olarak biliyordum bunu ve gerçekten de çok güzel. Yani ben bunu böyle ilk yediğim zaman aslında yakın zaman dilimi oluyor. Hani geçmişte de çok duydum ama pek yememiştim. Böyle son yıllarda böyle bir yedim ama şu an bu yediğimlerin arasında gerçekten en iyisi diyebilirim kardeşlerim. Bu videoda tatlı tuzlu hepsi karışık. Normalde tatlıyı sona bırakıyordum ama yani cezeryeymiş, yok işte kerebiçmiş falan hepsini böyle iç içe geçirmek istedim. Hafif tatlı seviyorsan, çok beni baymasın diyorsan kerebiç bu yönde gerçekten doğru tercih. Bunu söyleyebilirim. Gibi işi köfte gibi.
Tatlı köfte bu da. Tatlı köfte bu da. Bizim yediğimiz arkadaşlar dört tane bulunan seksen T L ama bir porsiyonda üç tane bulunuyor. Onun fiyatı da altmış T L kardeşlerim. Diğer mekanlarda görüşürüz. Şimdi cezerye yemeğe dondurmacı Halil'e geldim kardeşlerim. Burasının gerçekten iyi bir cezerye yaptığını söylediler. Şimdi cezerye alıp geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Direkt böyle bir tane ikram ettiler. Kiloyla satıyorlar. Sağ olsunlar. Dedi buyur ye böyle. Cevizli aldım ama en çok fıstıklı gidiyormuş ama hakikisi yapılanı cevizliymiş arkadaşlar. Aa, çok güzel okuyor lan. Bir şey diyeyim mi? Olur bu ha. Sonunda ciğer yakmayan, şekere bulanmamış bir cezerye buldum. Çok çünkü böyle aşırı şekerli yapıyor arkadaşlar. Birkaç defa böyle yedim. Çok böyle yediğim bir tatlı demeyeyim de ara ara böyle yerim. Bu taraflara geldiğinde denk gelir sevmeyi severim. Ama hep böyle yediğimde aşırı şekerli, böyle bayan, lezzeti olmayan, hani böyle pek aşırı lezzetli olmayan da ama bu cezeryeye bayıldım. Harbiden güzelmiş. Harbiden güzelmiş. Dondurmacı Halil'le. Başka bir sürü tatlı var bu arada. İçeride acayip baklavalar falan vardı da ben cezeryenin peşine düştüm. Cezerye yedim. Zaten kilolarını da görmüşsünüzdür. yüz doksan, yüz altmış o civarda yazıyor. Onları da çekmiştim. Koyduğunu düşünüyorum. Kurgucunun koyduğunu düşünüyorum onları da. O zaman yemeğe devam ediyoruz. Hadi gidelim. Şimdiki drama arkadaşlar Ağaçköy döner. Burada et döner yiyeceğim. Burayı bana takipçim önermişti sevgili Kaan. Ona da selamlar olsun. Kendisi Mersinli. Dedi ki et döneri mutlaka Ağaçköy'de ye. Ben de şimdi Ağaçköy'e geldim. Ekmek arası döner söyledim kardeşlerim. Dönerim gelince ben de buradayım. Ekmek susamlı geldi. Oradan bir tav olduğumu söyleyebilirim. Et dönerin içinde de arkadaşlar soğan, domates bunlar bulunuyor. Şöyle bir kadarını söyleyeyim. Et akıyor. Bak şurama kadar doluyum, yanlış anlamayın. Ama doksan gram söyledim, ekmek arasında ideal. Hani fazla söyleyeyim. altmış doksan o sırayla gidiyormuş. doksan söyledim. Bence doksan gramla tam ideali, dolu dolu. Ve ikramları göstermek istiyorum. Hafif böyle indirebilir misin Yılmaz? Hah, humus var. Böyle bir salatamız var. Burada da turşumuz var. Hemen şu humusun tadına bir bakmak istiyorum. Bunların hepsi ikram arkadaşlar. Benim humusla genel anlamda aram yok. Güzel humus ama bu arada. Hatay'daki çekimlerde işte o humusçuya gittiğimizde bakla humu, humusuna bayılmıştım. Çok güzeldi. Bu klasikten daha çok beğeniyorum. Ama et döner arkadaşlar tam benim böyle sevdiğim parça. Etin tadı çok iyi. Yağ falan çok iyi ve ekmeği şu şekil kullanmaları çok doğru bir hareket. Çok güzel bir hareket.
Çok yakışmış. Hani normal bir somun ekmek dışında böyle bir ekmekle sunum yapmaları bayağı iyi olmuş ya. Harbiden beğendim. Mesela şu biber acılık ayarı çok iyi. Acı ama üzmeyen, yediren tatlı acılardan, güzel acılardan. Sen acıyı seviyor musun abicim?
Yok, benim aram yok.
Yok mu?
Yok.
Eyvallah Yılmazcığım. Seni gösterebilir miyim sonra döner yerken?
Olur.
Olur mu? Çok o ne enteresan ya. Kayboluyorsun. Yanlış otobüse biniyorsun Mersin'de. Geçerken bir tane salaş ciğerciyle Fırat Sobutay mı lan o deyip görüyorsun, iniyorsun ileride koşa koşa yürüyorsun, geliyorum ben. Sonra Fırat Sobutay sana diyor ki tam kaybolduysan ben seni eve bırakırım diyorsun ama beni çekeceksin diyorsun. Yemek yiyeceğiz ve beni çekeceksin diyorsun. Enteresan. Empati kurmaya çalıştığımda çok keyifli geldi bana. Değil mi? Senin adına Yılmaz.
Benim için de öyle.
beş yıldır falan takip ediyorsun beni. İzliyorsun. Ve şimdi de böyle canlı canlı yerken izliyor ha. Hmm. Et döne geri, olacak, geri dönecek olursak kardeşlerim, gerçekten çok başarılı. Bugün Mersin sokak lezzetlerini çektim ve efsaneydi. Benim için gerçekten çok güzel mekanları buldum ve dediğim gibi yani nadir bilinenlere gitmekte amacım ve nadir bilinenlere de gittiğimi düşünüyorum. Kerebitçi hariç, Kerebitçi'nin on iki tane şubesi var ama onunla direkt ana merkezini buldum. Ana merkezde yedim Kerebitçi Oğuz'da da ve şu an yediğim et döner muazzam. Yediğimiz biftek tantuni. Bak, yaklaşık dört beş saattir çekimdeyim. Bir kere bile midem yanmadı yani, onu söyleyeyim. Yediğim her şeyin lezzeti tam ayarındaydı. Fiyatlar bence şu şartlara göre, şu döneme göre fiyatlar da bence gayet makul. Lezzetli bir şey yiyorsan zaten biraz böyle bir tık fazla para ama bu paralara biz İstanbul gibi bir yerde emin olun arkadaşlar daha böyle şey yemekler yiyoruz yani. Daha kötü yemekler yiyoruz. Şunun fiyatını öğrenecektim ya. Kral fiyatı ne kadar? doksan gram doksan lira. Bu et döner. doksan lira. doksan gram doksan liraymış. Arkadaşlar hayırlı olsun, Mersin'e taşınıyorum. Bu fiyatları görünce bizi İstanbul'da doksan gram doksan lira. Bu bölge neresi oluyor tarif için? Yenişehir'de. Dönercinin yerini de söyleyeyim. Yenişehir'de Hilton Oteli var arkadaşlar. Hilton Oteli'nin karşısından girince hemen sağda kalıyor buranın yeri. Ve videonun daha sonuna geldim kardeşlerim. Ben yemeğimi gömmeye devam ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.